Yeşiller dönüyor.
Yeşili sev doğayı korum peki abi.
Hadi gel işte sizinle gel. Çok hoşuma gidiyor ya.
Bir şey değil mi? Kötü de durmuyor ha.
Abi şaklaban gibi duruyor.
Selamünaleyküm. <laughs> Oh. Oğlum araba çok savuruyor kendini ya.
Scirocco da öyle ya. Bir frene basın hemen atıyor. Kerem abi et de rahatla ya.
Yok. Çok kötü şey olmadıkça etmeyeceğim.
Oğlum el freni çektim yavaşlamak için.
Öpüştük.
<laughs> Ne yaşıyorsunuz ya? Aynada görüyorum.
<laughs> Aşk yaşarım.
<laughs> Ön farları bir kez.
Kerem abi dur.
Oğlum çok iyi, çok.
Abi tam durmayın da 10-20 ile falan gidin.
1'de 20 o zaman ne yapacağız? <laughs>
Tamam hadi 1'de 20. 1, 2, 3.
<laughs> Kıyamam ben sana ya. Hadi oğlum hadi.
La oğlum niye yavaşlıyorsun la o kadar?
E oğlum ara yok abi.
<laughs>
Oğlum önemli olan araba değil lan.
Emniyet şeridinden giderek kurtuldu ya.
<laughs> Emniyet şeridi hayat kurtarır.
Önemli olan araba değil şoför mü abi şu şekilde?
<laughs> Gel lan buraya hıyar.
<laughs> Abi daha çok ben hıyara benziyorum.
Oğlum benim arabayı geziyorlar ya.
<laughs> Uy.
Bu ne la, ben
Efe agam yolu açsın ben geçeyim.
her yere dokunduruyorum.
<laughs> Janti geçemedi. <laughs> Janti kaldı. Efe var ya çarpmadığın araba kalmadı mı? <laughs>
Abi şu an fren yapamıyorum.
Niye?
Kafayı direkt yere yiyor.
He.
Bak görmüyorum mesela şu an önümü.
O eski binde çok komik oluyor. <laughs> Ya.
Ne oldu? Fake'e mi geldin ha? Ne oldu?
<laughs> Var gibi biri video renk katmış falan yazmış.
Oo.
Kanka bu ne la?
Oğlum ters gidiyorum la. <laughs> Bir attı. <laughs> Odam aydınlıktı zaten.
<laughs>
Daha çok aydınlandı.
Abi ışığı kapat o zaman. Tasarruf.
<laughs> Çok mantıklı. Bak bak şey çalıyor araba.
Aa, evet evet şu an gök gürlüyor.
Araba ötmeye başladı. Göt gürlüğü. <clears throat> Pardon yanlışlıkla oldu.
Abi ne diyorsun?
Oğlum bu klavyeden elektrik çarpması benim hoşuma gitmeye başladı yani.
Kaç. Nasıl lan klavye elektrik mi çarpıyor?
Evet.
Benim de bir aralar hoşuma gidiyordu. Dokunup dokunup duruyordum.
Nasıl?
Dokunup dokunup duruyordum.
Uy tiplere bak yeşil yeşil. Allah'ım tam keko oldular.
Vallahi elimi değdiriyorum bırakın.
Nereye kaçıyorsun lan yer?
Oğlum da Allah'ım çıldıracağım tiplere bak. Yeşil yeşil doluyorlar ortalıkta. Ne diyor Allah ya razı olsun.
Abi selamünaleyküm.
Allah razı olsun hepinizden. <laughs> Adamlar kurtarmaya çalışıyor.
<laughs> Abi sen düzelmiyor.
<laughs> İflah olmaz.
Oğlum HDR ne kadar kötü la. Sen
Aha.
Yan döndü, yan döndü.
HDR'da mı oynuyorsun?
Bir tık daha.
Bir tık daha.
Allah belanızı vermesin.
Duvara belki yapışsa gider araba. <laughs> Wall ride.
Ya ne oluyor beni terse aldılar.
<laughs> Yolu kapatıyorsun. Sunucudan atılmadan önce lütfen arabanı yoldan çek. Oğlum gidebilsem çekeceğim. Aha aha, Allah razı olsun NPC'den. Hadi.
İşe mi yaradılar?
Evet. Hadi oğlum. Çık oğlum.
Ya buradan ben çıkamıyorum.
Aha çıktım. <gasps> İnanılmaz, inanılmaz, NPC hayat kurtardı.
Aldım.
<laughs> Bir yerde bağlanırsın.
Şuradan bağlanırım.
Şanti gel. <laughs> Gelişe bak.
<laughs> Selamünaleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam. Polo beni bırak git.
Evet, bekliyorum.
Aferin Polo. Hop. Şunlara bir yapışalım mı ya? Bela olalım.
Yeşil sayfa olarak da.
<laughs> Aynen öyle. Çete. Bak zaten birbirlerine girdiler enayiler.
Ya yine yol niye kapalı ya? Niye kaza yapıyorsunuz?
Şanti seni biraz gidişini engelliyor olabilirim ama ne yapalım, bizimki bu kadar gidiyor.
Abi ben sana göre gitmek istiyorum da.
<laughs> Bu arabaya göre gidilmiyor ki.
Çekil lan.
<laughs> Dışlamayın lan beni şerefsizler. <laughs> Ananı oğlum, sen oradan geçince araba yok sandım. Şey, evet.
Abi gittim mi la?
Nereye <laughs> gelmem lazım? <laughs>
5. tünel.